Projeleri görmek ve yeni bir proje oluşturmak için Dosya menüsünden Proje Yöneticisi düğmesine tıklayın. Programa tanımlı projeler burada yer alır. Proje oluşturmak için Yeni düğmesine basın. Proje kodunu belirleyin. Burada Türkçe karakter kullanılamaz. İşin adını eksiksiz bir şekilde yazın. Bu tanımlama raporlarda basılacaktır. Birim fiyat yılı otomatik olarak gelir. Farklı bir yılın birim fiyatlarıyla çalışmak istiyorsanız seneyi değiştirin. İki adet proje tipi bulunmaktadır. Kurumlar yaklaşık maliyet artı Hakediş, yükleniciler ise teklif artı Hakediş modülünü seçmelidirler. Sözleşme tipini belirleyin. Pursantaj hesap yöntemini seçin. Nakliye şablonunu belirleyin. İstanbul dışındaki iller için genel nakliye şablonları seçilir. Düzenleyenler ve özel notlar bilgi amaçlıdır. Herhangi bir raporda basılmaz. Kaydet düğmesine basarak projenizi oluşturun. Oluşturduğunuz projeyi proje yöneticisi penceresinde görebilirsiniz.